Herkese merhabalar. Bu videoda size Marmara Üniversitesi Mezun ve Mensupları Derneği kısa ismiyle MÜMDER bursundan bahsedeceğim. MÜMDER, ilmi, sosyal ve kültürel açıdan donanımlı, geçmişini bilen, geleceğine sahip çıkan gençleri geleceğimize kazandırmayı amaç edinmiş, bunun için Marmara Üniversitesi mezun ve mensuplarına yönelik çeşitli etkinlikler düzenleyen, gönüllülük esasına dayalı çalışan bir dernek. Bu bağlamda dernek, eğitimde fırsat eşitliği sağlamak, gençlerimizin topluma yararlı bireyler olmalarına maddi ve manevi katkıda bulunmak amacıyla maddi imkanları sınırlı, ihtiyaç sahibi gençlere öğrenim bursu ile destek olmakta. Dernek burs imkanından geçmiş yıllarda yararlanmış öğrencilerin de başvurularını tekrar etmeleri gerekiyor. Burs başvuru formunu sadece Marmara Üniversitesi'nde halihazırda öğrenci olanlar doldurabiliyor. Diğer üniversitelerden yapılan başvurular dikkate alınmıyor. Burs tutarı ayda 500 Türk Lirası ve toplamda 4000 Türk Lirası olarak ödenecek. Yapılan incelemeler ve gerçekleştirilecek mülakat neticesinde burs almaya hak kazanan öğrenciler derneğin kurumsal web sitesi üzerinden yani mumder.org.tr üzerinden yayınlanacak. Burs almaya hak kazanan öğrenciler birazdan size sayacağım evrakları istenilen tarihler arasında dernek merkezine ulaştırmaları gerekiyor. İstenilen evraklar başvuru formunda verilen beyanlarla eşleştirilecek, beyana uymayan veya eksik olan evraklar tespit edildiği takdirde adayın başvurusu geçersiz sayılacak. Burs almaya hak kazananlardan istenecek evraklar şunlar: öğrenci belgesi, dönem sonu transkripti, adli sicil belgesi, e-devlet sisteminden çıktı alınabiliyor. Anne ve babaya ait maaş bordrosu yine e-devlet sisteminden çıktı alınabilir. Vukuatlı nüfus kayıt örneği, e-devlet sisteminden anne veya baba TC numarası ile alınan belge, profesyonel olarak spor yapanlar için sporcu lisansı, Kuveyt Türk Katılım Bankası'ndan size ait hesap numarası. 2023-2024 döneminde burs başvuruları 5 Eylül 20 Eylül 2023 tarihleri arasında alınacak. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebiliyor olacaksınız.